Selam arkadaşlar. Şimdi yeni videomuzda ablamın arabası, yeni arabası geldi. Onunla onu ablam için hazırlayacağız. Onun videosunu çekeceğiz. Annemle beraber arabayı süslemeye geldik. Ablam eve gelmeden hazırlayacağız. Babam da şurada balkonda. Şurada. Ama bakmıyor. <laughs> Babam utandığı için inmedi aşağıya. Görmemişim bir oğlu olmuş, tutmuş şeyini koparmış dememek için. Biz annemle indik. Arabayı süsleyeceğiz şimdi. Arabayı süsleyeceğiz dedim de şey yapacağız. Adını siz söyleyin. Kurdele takacağım. <laughs> Şimdi ben ayarlayacağım kamerayı, şuraya bir yere koyup çekeceğim. Çekeceğim. Düzgün olacağını umuyorum. Bakalım. Ya da şu tarafa mı koysam? Çocuklar alır mı oradan? Şurada park var da. Ön tarafını süsle. Anne ne taraftan bağlayacağız?
Arkadan atalım, böyle getirelim.
Bence arkadan atmaya uğraşacağımıza şöyle şuradan atıp şuradan getirip yukarıdan ya bir tane yapalım.
Burada mı?
Ben şey diye düşünmüştüm. Direkt kaputa bağlayacaktım. Şöyle hani kaputu kaldırıp hani en kolayı o olur.
Tamam, o daha kolay. En kolay o. Ya da iki kulağa bağlayıp, iki kulağı birbirine bağlayıp şöyle getir. İki kulağı dök şöyle. Ortada şurada birleştir.
Babam arıyor kesin. Babam değil mi?
Efendim?
Bakın şurada. Ya videoya çıkmak için uğraşma.
Seviyorum ben de seni.
Videoya çıkmak için uğraşma.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ne diyor?
Ta oradan bize müdahale ediyor.
Bu adam var ya bu adam.
O zaman şey olur.
Arkadaşlar yorumlara bu adam var ya bu adam yazar mısınız?
Öyle olur böyle.
<laughs> Bakın annem başladı bile yapmaya.
Şöyle olur.
Gelin arabası gibi. Şey gibi, gelinin kırmızı şeyi olur ya, kurdele beline kemer.
Beline bağlanan.
Anne kirlenmesin ama. Heh.
Ne kadar
Bunu anne, durun. Anne dur, hemen başladım. Ben kamerayı yerleştirmedim ki bir yere.
Öyle mi?
Bekle.
Öyle mi?
Arkadaşlar babamın arabasının <laughs> üstüne koydum. Babamın arabasının üstüne koydum. Şurada ablamın arabası kaputunu falan bağlayacağız. Yani şu aynalı herhalde öyle bir şeyler yapacağız yani. Ses duymayabilirsiniz. Ben burayı kesebilirim ses kısmını. Ama ön tarafa takacağız her türlü. Keşke büyük bir fiyonkamız olsa. Ha, oldu böyle aslında. Düşündüğümden daha şey oldu. Ay, çok çabuk oldu bu. <laughs> Hemen oldu bu.
<laughs> Bozalım geri alalım.
Ama bu hemen oldu.
Ha, benim öbür dediğim daha uzun sürüyor. Şöyle alttan ip getireceğim.
Bir tane de alttan alıp yukarıdan bağlarım o zaman. Bu ben dediğim bak ince oldu.
Tamam bir de
Bu adam iki parmak dedi ama bu iki parmak değil. Bu bir parmak.
iki santimetre. İki santimetre anca olur.
Ablama da İzban'la gel dedim. Yağmur yağıyor erken gelsin diye. <laughs> O da İzban çok doluymuş binememiş. O zaman
İstersen şey de olur. Şuradan, buradan geçelim. Şu camın önüne de böyle bir tane inebilir. Ha, şöyle.
camın önüne inmesin bence. Bir tane de yukarıda dursun. Yani böyle cama birazcık yine kurdelenin uçları insin bence. Hani hem görsün çünkü boyu yok zaten. Ablam şu kadar.
Duymaz.
<laughs> Hayır, o da şu ön camda yukarıda durur şu an.
<laughs> Duymaz. Hey hadi ver elini. Kapı açık mı?
Ana, ana.
Hadi aç.
<laughs> Bakın buna para verdim aldım.
Evet.
E bu, bunu buradan yapalım. Evet deliyiz, ne olmuş? Ya hayatınızda kaç kere sıfır arabaya binme şansınız oldu? Bizim ilk kez olacak. <laughs> Bakın içine binmedik de ayak izi olmasın diye.
Tamam ama.
Aynen, bir de şansına yağmurlu gün bence. Ay, bence ablam da binmez o ama neyse.
Alttan geçireceğiz dedim değil mi? Yanlış değil.
Bence alttan geçirelim. Dur kameram bozuldu. Aa, ambulans gelmiş. Baba. Alacağım mı? Al bakalım. Aldım.
Tamam.
Gördün mü?
Alın oğlum değil mi? Bu açmış burayı.
Tabii göremez ama. Ben onu da çekeyim. Poşetini alsın.
Devlet olacak.
Bunu sokmak istiyorum. Burada çok çok var burada.
Ver onu da. Ver onu tamam. Nasıl? Ha, bir tane
Şurada yapmam lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya el alemin arabasının üstüne koysam sıkıntı olur. Camları açıkmış bir de. Koyamam. Kamera ne tarafa doğru dönüktü? Böyle dönükmüş. Daha kameranın yönünü bilmiyorsun. Sen bir de kameraman olacaksın. Sen bir de YouTuber, vlogger olacaksın. O tanıtan. Ablam da gelsin artık. Burada oturup bekleyeceğim. Bakın annem orada. Ben de bir de güya ben hazırlıyormuşum gibi geldim. Her şeyi annem eve. Ben burada sadece video çek. <laughs> Biraz da şuradan çekeyim. Video ablama özel olsun. Oradan tutup çekilecek mi? Tekrar arabaya yerleştiriyorum. Kısarım istersen. Şu fiyongun bir tarafını açsana ya.
Ya orada yapıyorum ben.
Ha, ipinin ucu
Sonra böyle burada. Baktım fazla girdim biraz daha sündüreyim mi?
şöyle olmamış aşkım. <laughs> Teşekkürler.
Çok kısa.
Sağ olun. Telefonumuz da düştü. İnsanlar görgüsüzlüğümüzü görüyor.
Komşularım hayırlı olsun diyor.
Komşularımız hayırlı olsun diyor diyor. Annem, ben de o sırada şey diyorum. Komşu insanlar görgüsüzlüğümüzü görüyor.
Ne diyorsun ki bulamadık size.
Geldi mi?
Duyuyor ya, duymuyor mu?
Ha. <laughs> Bir an dedim, bir an dedim geldi. Az önce video çekiyordum. Hatta komşularımız da hayırlı olsun dediler. Ama şu an gözüküyor mu? Ama şansımıza da şey olmadı. O ara kamera düştüğü için kapanmış.
Orayı da düzle.
Burası düzgün işte. Sen düzle o taraf.
Ha, tamam ben burayı böyle mi düzleyeyim?
Bence öyle yap. Bakın mis gibi oldu. Tam ortada olmadı ama olsun.
E, çekebilirsin annem onu. Ben düzleyeyim bak şöyle çekeceğim.
Tut ben çekeyim.
Ha, çek onu. Çek, çek.
Kediler de bize bakıyor.
Çek az daha.
Bence dur bakayım, böyle orta oldu gibi. Bak bak bir şeyler diyor oradan. <laughs> Kimle konuşuyor acaba? Oradan resmimizi çeksin. Bakayım.
Şöyle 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 şöyle. Evet. Evet. Evet.
Bu da tam ortada olmamış.
Kalabalık var.
Şunu tam ortaya getirmeye çalışıyorum da. <laughs> Düşünsene boyası geçiyormuş kırmızının.
Tövbe edelim.
Tövbe. <laughs> Bunları yalnız bugün sökmezse belki yarın güneşte falan cidden rengi geçer. Bakın böyle oldu.
Ben de şöyle bak.
Şöyle. Burada oturup bekleyeceğiz. Yani ben bekleyeceğim. Annem gider mi bilmiyorum. Ha öyle güzel oldu. Şunları da çevireyim mi? Her şey annemin yaptığı şeyde. Şey var ya, bir şey iş yapıyormuş gibi gözükmek. Kurdeleyi bile çeviremedim arkadaş. Aha babam arıyor.
Yine kesin babam.
Bak bak. Burada büyütemiyorum da ekranda. Aa ters tutuyorum.
Götür.
Neyse. Kedi bir şey bulmuş, nasıl höpürdetiyor.
E, tamam ben süsledim. Geleceğim götürsün. Ne?
Kim? Babam mı? Ablam mı?
Ne?
Bakın videoya girmek için babamın yine annemi araması peki.
E, tamam. <laughs>
Bu arada görüyorsunuz her yerde Türk bayrakları var. Çünkü kim?
Hayırlı olsun diyor.
yirmi altı Ekim.
Ne?
Arkadaşlar annem gidiyor. Şş, köpek sakın arabanın tekerini işeme. Şş, köpek arabanın tekerini. Git. Heh. Daha yeni süsledik, işemesin. Ha, o tarafa git. Arabayı süsledik şimdi. Annem gitti eve yemek yapacakmış. Ben durup ablamı bekleyeceğim. Çünkü ablamın tepkisini görmek istiyorum. Gelsin bakalım. Arabasının anahtarı da bende. Burada bekleyeyim bakalım. Babam da orada <laughs> balkonda izliyor.
Az olmuş biraz daha sonra
<laughs>
Nasıl açar?
Uğraşacaksın artık. Hayırlı olsun Zeynep. Hayırlı olsun Zeynep. Biz nasıl bağlıysak öyle. <laughs> Yavrum. Araba. Araba.
Yine yavrusu.
Gerçekten ya. Ben buraya nasıl sabitliyorum şunu şuraya?
Neyse yapanın da, üretenin de, sürenin de, yediklerinin de.
Bak dur.
Neyse.
Hayırlı olsun Zeynep.
Bana baksana o kadar kısa görünüyor. Uğraştım. Araba nereye falan? Nereye baktı?
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Her bir beğeni ablama hayırlı. Bunu cebime sokuyorum. Bunu şuradan dur nerede? Dur yavaş. Daha o kurdele kullanılmaz zaten. <laughs> Gideyim ablamın yanına. Bakın hava karardı, ablam yeni geldi. Bak kedilere bak nasıl izliyorlar. Bu ne lan? Hareket eden bir şey var.
Her şeyden şikayet eden bir insan olmak istemiyorum ama mahvoldum.
<laughs>
Çekilin bir arabamı bir açayım ya. Bir anahtar verin.
Niye sen kurdeleyle fotoğraf çekemedin abla?
Çünkü ben fotoğraftan çok hoşlanmam benim. Kimse aklıma bile gelmez.
Bunu ıslat. Bunu koymam üstünde.
Sürekli çiçek dökülüyor.
Babam git şuraya Sanki ver arabamın anahtarını.
Kaç kere topladık. Hayırlı olsun Zeynep. Tuşuna basıyorsun. Biz ay, içi çamur olur diye biz girmedik içine.
Oo, ama kapıları camları kapanmıyor. Bak kapatıyorum.
Evet, ona ben de dikkat ettim.
Evet.
Aga be, artık uzaktan baktığında anlamayacaksın.
Aa, burada bir şey falan var. Evet ya, o benim için biraz kötü oldu.
Arabanın içi.
Biri küfretti.
Flash tutuyorum arkadaşlar arabanın içine.
Bak niye değil ama. Evet, vitesi yok arabanın.
<laughs> Vitesi olmayan araba da ne bileyim.
Tamam hadi gidelim, ben çok yoruldum. Burada şey var, var.
Dur ben de karşıdan çekeyim.
Babam biraz direksiyonu düzeltmemiş. Bunu da çek. Babamın direksiyonu düzeltme işini çek. Yamuk yaz.
Bu niye yamuk bıraktın baba bunu?
Bunlar bir şeylermiş.
Ay kapı sürtecek sandım.
Sonra jelatini var. Yine. Bunu herhalde açalım diye koymuşlar.
Aynen tut şey yap diye.
Oraya onu geri bıraktım. Ekranımız var.
Şurada bakın arkadaşlar el freni. Değil mi bu el freni? Park modu P yazıyor.
Evet.
Şunlar da vites. Şey çarpışan araba gibi.
Şurada bağlı bir şey var. U S B kablosu lazım. Bunu kapatalım, açık durmasın.
Aynen şeymiş, navigasyonu öyle bağlanıyormuş.
Evet, fenadan kabloyu geri alayım.
<laughs>
Ee, arabamda sıfır kokusu. Aa, burası çok güzel.
Bakın simli.
Şimdi şunu da açayım bakayım.
Arkadaşlar bu ışıltılı hayatı biz seçtik. Ayağım pisse basma.
Oha, bu ne?
Wow, bakın arkadaşlar giriyorum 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 daha da gir.
Biraz küçük. Biraz çok büyükmüş gerçekten. Kapat kapat.
Kolum girdi bu arada. <laughs> O aç bir bakayım orada sen, şu şey neymiş sağdaki?
Bayağı büyükmüş.
Şurada da bir şey var. Ne bu? Passenger airbag'miş.
eBay'i de kapatmalısın ya. Deyip kapattım.
<laughs> Arabanın iç kısmı böyle.
Arkasına bakalım.
Arka kısmına bakalım.
Arabamın arkası biraz küçük.
Bir de koltuklar çok geride bence. Babam binmiş ya.
Evet, babam mahvetmiş ortalığı.
Bak burada bir sembol var. Bebek oturtma şeyi bu.
Bilmiyorum.
Fermuar var.
Bu açılıyor mu?
Fermuarları açınca ne oluyor? Ben denemedim onu.
Açılmıyor.
Alttan yukarı doğru çekmeyi dene.
Niye öyle bir şey olsun ki?
Ne bileyim burası farklı gözüküyor ya.
Oha, sonunda geldi ya araba. Dört cam otomatik.
Bak bu bence iniyor. Bak şurası ayrı bunun. Şu fren kemeri çek.
<laughs> Hayır, şu dörtlü iniyor. Yatıyor ya. Bak şöyle.
He. Aa artist.
Saçmalama, bütün arabaların oluyor.
Olsun, benim arabam yok.
Bagajımıza da bakalım.
Bagajımıza bakalım, evet.
Arabamız kapısı hoş. Şunu da çek, babama yazarsın. Bak çok yakına park etmişsin diye. Bana sürekli söyleniyor.
Baba bu bu yakınlık ne baba? Bak telefon geçmiyor bu mesafede.
Açalım.
Evet.
Oha, hiçbir şey olmayışını çekelim.
Şurada yangın tüpü var.
Vay canına. Şunu buraya bırakalım.
Şunu aşağısına tutayım mı?
Burada delik burası.
Bakın burada da lastiği bile yok.
Burada hiçbir şey yok.
Biz şunun delik olması bir tuhaf geldi bana bir.
Evet. Yırtmışlar sanki.
Bakın burada delik var.
Ama bunu açmak için. Yani düzgün tasarlamamışlar bence.
Hı hı. Yani oraya bir yuvarlak bir şey taksalarmış. Bagaj kısmı da böyle.
Evet, yırtılmaya biraz müsait görünüyor. Tap, teher. Ne demek tet, tetir? Bilmiyorum ya. Tap.
Bunlara ne oluyor?
Kapanması için o.
Ha. <laughs> Şurada da bir şey var.
Bu ne baba? Her şeyi elleyelim.
Bu ne?
Hepimiz.
Zaten kapandı mı?
Kendi kapandı.
Sanki kapandı. Evet bakıyoruz, kapatıyoruz. Kapatmadım ben bir şey.
Ben ışığı kapattım.
Aynaları kapamıyor.
Belki onun ayarı vardır.
Ya da kapatma. Aa içeride de açılıyor mu? Kapanıyor mu? Ona bakalım.
Hemen bakalım. Ben yine öbür tarafa geçiyorum. Geliyorum. Belki açmadın diye o şey yapmıyor olabilir ama. Ma sokmadın ya anahtarı. Bak bütün kırmızı ışıklar yanıyor bak.
Evet sokmadım.
Bak burada da kırmızı ışık yanıyor.
Bakayım.
Bak burada da kırmızı.
Her şeyini bastım. Bu ne? Cam kilidi. Bu ne? Burada niye boşluk var?
Çocuk kilidi. Babamınkinde de var orada boş.
Gereksiz. Pedallara bakalım. İki tane evet otomatik.
<laughs> Evet, soldaki büyük, sağdaki küçük. Kaput açma şeyi de o tarafta dedi babam. Şurada da drive mode var.
Çok işime yarar şimdi. Allah. Kaputumu açacağız bir de.
Bak bak istiyorsan sol tarafta bir yerde dedi.
Ben bu kadar eğlendim burada.
Solda kapının oralarda dedi ya. Şu şu şey olabilir mi? Mandal gibi bak şu sağda bak kocaman bir şey var ya.
Şu mu diyorsun?
Hayır hayır solda.
Direksiyon.
Şu bak ta şurada.
Hani?
Duvara, sol duvarda.
Ha oha evet.
Gördün mü? Çok parçasıymış gibi duruyor ama.
Orada boşluk.
Hemen kaputa bakalım.
Bunlar çok.
Bakın kaput açılmış.
Neden açmayalım?
Kaput kendi açılmış.
Anahtarımızı kapatalım.
Şuradan elimizi sokuyoruz.
Sokamıyoruz.
Orada mandal vardır belki. Sabahtan beri herkes hayırlı olsun diyor bana.
Hayır.
Evet. Bakın tutturmayı da biliyor.
Bilmiyorum.
<laughs> Sokamadı.
Buraya mı sokacağız? Nereye sokacağım?
Bence o büyük şeye sokacaksındır. İki tane var ya.
Bırak bakayım. Çok aşağıda.
Hayır hayır o değil. İki tane var ya yan yana.
Şöyle. Ay bilmiyorum.
Ha, onlardır bence.
Boş verdim. Oo ayıp yine.
Ya da şey olabilir bak şu, şu delik öbür tarafta yok.
Ya onu nasıl sokacağız Seher?
Bakın arkadaşlar motor böyle bir şey. Bunların niye jelatini yok?
Şu mu?
Yukarıda olabilir mi?
Abi boş ver ya.
Kancayı sokamadık arkadaşlar.
Sokacak bir yer yok. Bu tepeme devrilir gibi geldi.
Çat diyor.
Kapattım, çok tehlikeli. Koydu. Bunun suyu var mıymış silecek suyu?
Bilmiyorum, vardır herhalde. Açıp bakalım.
Yağlı çok. Varmış.
Hmm, yağmış kız o, su değil bence o.
Değilmiş evet.
Su.
Mavi beyaz. Ay şurada.
Daha suyun ne olduğunu bilmiyorum şurada. Şuradaki şey ne? Şey antifriz mi? Bakın su gözükmüyor.
Boş. Dur kapı dur. Şunu şöyle koyalım. Benim suyum nerede?
İçeri koydum galiba.
Galiba oldu.
Bakın iç kısmı da böyle. Benim bilgisayarımın içine benziyor içi. Bunun içi neden ıslak? Su mu giriyor? E burada da yağ sembolü var. O zaman o neydi? Al burada da yağ sembolü var.
O yağ işte.
O neydi o zaman? Şu neydi?
Bilmiyorum, sen bilmediğim şeyleri sorma bana.
E, kaldın sen sınavdan.
Bu şey işte.
Aa bak yağ kontrol şeyi.
Bu yağ bak. Evet bu kontrolü.
Oraya da yağ ekleniyor.
Unuttum bunun sembolü bir şeyi.
Bu da motor.
Alarmı bile var kızım onun arabada.
İşte yağ.
Tamam kaldık boş ver. Bunu yayınlama. Suyumuzu dolduralım.
Ehliyeti kim verdi?
Oh nasıl da içti yavrum benim. Her yere de döktü lıkır lıkır. Hmm.
Kapatalım, çek.
Anasının gülü.
Nasıl açmıştık bilmiyorum.
Sen açtın, ben açmadım.
Kapattım Allah bir şeyler.
Helal kız sana.
Çok sensin.
Bak burada man ha, mandal koyma şeyim.
Suyumun da her yerini kirletmiş olmam.
Evet. Onu iyi kapat da bir elim şey.
Ama arabamın suyu var. Artık. Ay canım sıkılınca biraz.
Şu mandal bak ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim arabam. Alıştım bu şeye.
Anne.
Yuh.
<laughs> Flaşı kapatayım.
Kapatalım.
Ablam çok parlıyor.
Kapattık mı?
Bakın.
Bakın sarı. Oo, sarısı güzelmiş.
Oo, sarı severiz.
Kaliteli.
Çakma B T S.
Şunun altına Sinem Tunan yazdırmadılar ya.
Ne yazıyor burada?
Future is everything.
Future is everything ama.
Anahtarım kaliteliymiş. Öbür sürekli sallanan anahtarımdan var.
Evet, bir tane daha var anahtar. <laughs> Bakın arkadaşlar. Seni bir de arabanla çekeyim.
Bunu yaptığımıza göre artık gidebiliriz. Babamınkiyle yan yana olduğum için. Artık kızım. Ama hermafrodit de olabilir. Çok emin değilim henüz. Önceki oğlandı. Bunu kız gibi düşünüyorum ama emin değilim. Hermafrodit bence.
Biz onu zaten gelin gibi kırmızı kurdeleyle şey yaptık.
Evet ama veya olabilir, mantıklı.
Evimizin yeni gelini.
Arabamızı kilitledik mi?
Kilitledik galiba. Işığına baktık ya, hatta sarıymış falan dedik. Ama camları kapanmadı.
Evet ya, kapanmadı vallahi kalbim biraz kırık.
Evet, sana yapılan sürpriz hakkında ne düşünüyorsun abla?
<laughs> Otobüsten kü küfür ederek geldiğim için biraz böyle mutsuzum.
Nasıl? Nasıl mutsuzsun? Sana kurdeleler bağladım.
O kurdeleyi nereden buldunuz?
Aldım, kırtasiye gittim, para verdim ben ona.
Hayır. Onu, onu beklemiyordum. Ben diyorum ki şey video çekecekmişim ama benim altında böyle artık bir tarafından ter akıyor.
<laughs> Ay beni arayan şey diyor ya.
Yorulmuşum.
Seher <laughs> geldim merdivenden çık.
Evet. Sen şey yaptın diye aradım yani. Yoksa tek amacım biraz eve gitmekti.
Ama bak güzel şey yaptık. Annem bağladı çoğunu, ben bağlayamadım o kadar.
Nasıl getirip takıyorum Allah Allah.
Kadın börek yapıyordu. Böreği bıraktı, aşağı indi.
Arabanın anahtarın güzelliği peki.
Daha yukarıda sürprizin devamı var.
Ben biliyorum onları. Ya bakar mısın mahvolmuşum. Halime bak. Bakma.
Mission complete arkadaşlar.
Artık bir milyonerim.
<laughs>
Ne kadar borcumun olduğu önemli değil.
Önemli olan milyoner olmam.
Sonuçta o ruhsatta benim adım yazıyor. Ama elimi yıkamam lazım.
Bakın bunlar da Opel'in bize hediyeleri.
Şunu aç.
Bir elimi yıkayayım önce, elim pis oldu.
Bakın Stanley verdiler bize.
Şunları şey yapma.
Onu çekmedim. Blurlayabiliyorum zaten.
Bunların hepsi babanın büyük bir desteğiyle. Ey maşallah.
Şu da, şu da çanta.
Yani dört yüz elli bin lira gibi.
Çanta bu BİM'e giderken kullanılacak çanta.
Aynen.
Yeşili korur.
Bu ne?
Şu bu ufak tefek şeyleri gösteriyor yani.
Evet. Ama bana her yerden termos çıkıyor ya.
O benim olsun ya.
Benim olsun o. üç yüz yetmiş beş mililitreymiş o.
Benim olsun.
Şundan da bir tane ağaç bağışlayabiliyorsun.
Sen o senin olsun, senin bağ ağacın olsun.
Ama o zaman kare kodumuz. Benim ağacım çok var. Ben temaya üyeyim.
Benim yok hiç.
O zaman ver benim olsun.
Ah, ben Stanley'i alayım.
Ben bunu buna takmam.
Bence onu yapmayacağım.
Şimdilik takarız.
Küçükken Barbie'leri de böyle açardık.
He?
Şimdilik takalım ama yani öyle anahtar sevmem.
Biz çoğu anahtar alırız.
Onu şey yapmasın. Onu şuna tak. Bunu da dursun.
Ah. Ama ötekinin de ağzı şey oldu. Şimdi bu kaldı.
Evet, şey mesela ben okudum şunda ufak tefek şeyler anlatıyor böyle. Esas şey şunu seyredeceksin artık.
Tamam senin olsun.
Bunu.
Hı.
Hayır izle diyor araba.
Oğlum arabanın nasıl kullandığını her şeyini buradan ne kitapçığı yok.
Sen bak ben izle ilgilenme böyle şey.
Kitapçık yok.
Mesela.
Kitap.
Sen okuyordun kitapçık, ben gördüm.
Şu, şu işte şeyin içinde.
Tamam şunu şuna takalım o zaman. Bu üçü beraber dursun.
Hangi üç? Kızım bunu niye şey yapacaksın? Bunu bırak evde dursun. Nasıl taşıyacaksın ya?
Bir kere izlesen yeter ya.
Ağzı.
Ya yapıştırdığım yer gitti.
<laughs> Ay şimdi yırtıyor sanki hiç şey yapmamış.
Ama bunu takmak çok zor.
Şu da garanti belgem. Bunu da koy bir tarafına. Şu garanti.
Şu çantayı aç artık.
Bunları anneme ver.
Garanti belgesi.
Şunu şuna takıver bu.
Ona mı bakacağız?
Tak.
Çek çek çekiliyor.
Şunu al.
Çektiniz yani.
Ben çantaya baktım. Yani açmadım da böyle çıkıyor mu bu kutu nereden açılıyor diye baktım. Geri koyamam diye.
Bu ne be?
Çanta. Bez çanta diye okudum ben arkasında öyle yazıyor.
Bir çantası mı?
Benim çantam değil, kağıt gibi değil yani.
İşte geri dönüştürülebilir. Taş kağıt vardı ya onun gibi bir şey herhalde. Yırt ya at gitsin.
Ne?
Sınanırken ben. Arabanın kurdelesini açmak bu kadar zor olmaz.
Böyle dikkat edin. Küçük bir.
Nasıl kocaman mıymış o? Evet.
Bu ne böyle şey gibi.
Eski nesil pet.
Annem öyle bence.
<laughs>
Aa, kocaman bir dediğin çanta yok.
Küçükmüş. Kalın bayağı ka kağıt gibi duruyor. Bu ne böyle? Karton gibi.
Ben bunu arabaya koyayım bari zaten.
He, bu su geçirmesi içine suyu koyarsın.
Aynen.
Güzel güzel karton.
Tamam annem olsun.
Bu şey tuvalet kağıdı bitince rulosu şey olur ya. Ona bir <laughs> kağıt alın.
Bunları da atalım. Şunu şey yaparız. Bunlar çok. Bu ne baba?
Şu işte burada
O işte garanti belgesi çarpı.
Oo yeşil.
garanti belgesi. Şunlar da ufak tefek şeyler anlatıyor.
Bunu mu izleyeceğiz işimiz gücümüz?
Ya ne kadar?
Ya şimdi kısaca anlatmışlar ya. Kısa kısa.
Sadece merak ettiklerine bakarsın.
Hı.
Tamam.
Ama okuyan birçok şey var mesela. Atıyorum. Tabi bu özellik bunlarda var. Arabayı şey yaparken
Ama baba ya.
Babam okudu hepsini.
kapıyı açtığın zaman parkları direkt çalıştırıyor bir şey yapıyor.
Benimki ya saç top yok.